Saçım düzgün mü abiler, arkadaşlar? Bakın geçen sefer söylemediniz, çok mutsuz oldum. Merhaba de.
Merhaba. Hazırız.
Hazırız. <laughs> Şu mu? Okey.
Benimki nasıl?
Evet.
Sen her şeye güzel diyeceksin zaten.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Özde. BYN Medya Yapım olarak Düşünceden Öte konseptinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Tekrar yeni sorularımızla vatandaşlarımızın peşine düştük ve aldığımız cevapları Gülsüm Hanım'a tekrar sorduk.
Merhaba, ben klinik psikolog Gülsüm Akan. Düşünceden Öte konsepti ikinci videoda tekrardan sizlerle buluştuk.
Merhabalar.
Merhabalar.
İsmini öğrenebilir miyim?
Kübra.
Psikoloğa gittiğinde her şeyi anlatır mısın? Yoksa o başkalarına anlatır diye böyle bir korku taşır mısın içinde?
Yani anlatırım herhalde ya. Anlatırım. Aklıma gelmiyor ki anlatacak şeyler. Oraya gidince unutuyorum ben hepsini.
<laughs> O yüzden mi?
O yüzden. <laughs>
<laughs> Peki bir psikologdan destek aldığın zaman ona bütün her şeyi anlatır mısın? Yoksa başkasına anlatır diye bir endişe taşır mısın?
Taşımam çünkü onların mesleği bu. Güvenirim yani.
Başkalarına anlatır diye bir endişe yaşamam ki zaten çoğu şeyi de anlatmam gibime geliyor. Çünkü ben çoğu zaman her şeyi kendi içime atıp kendi içimde yaşadım.
Hı hı.
Yani çok hani 2-3 kişi anlatmışımdır dertlerimi ama her zaman her şeyi anlatmam. Yani psikoloğa da büyük ihtimal anlatmam zaten.
Yani psikologdan anlatmazsın.
Psikoloğa gittiğimizde genellikle o güven ilişkisini oluşturmak bazen zaman alabiliyor. Ya da ilk gittiğimizde o güveni eğer karşıdakinden alamadıysak bazı şeyleri anlatmakta çekinebiliyoruz. Hatta kimileri özel ya da mahrem konularını açmakta zorlanabiliyor. Çünkü baktığımızda mesela karşı cins olmak, eğer danışanımız erkekse bizim kadın olmamız, o kişi de bazı şeyleri anlatmakta sessiz kalabiliyor ya da yanlış anlatabiliyor. Fakat bizim anlattığımız şeyler her zaman o odanın içerisinde kalacaktır. Eğer birini öldürmeyeceksiniz, bir cinayet işlemeyeceksiniz ya da ciddi bir suç yoksa ortada, bunlar ortaya atılacak bilgiler değil, o odayla gizli kalacaktır. Ki zaten psikologların en önemli etik kurallarından bir tanesidir. Hastalarla o güven ilişkisini oluşturduktan sonra zaten hastalar da rahat rahat bazı şeyleri anlatabilir hale geliyor. Tamamen aslında bu güvenle ilişkili bir şey diyebiliriz.
Duygusal açlık nasıl bir durumdur?
Hı hı.
Sen daha önce böyle bir hissiyata kapıldın mı?
Evet, kapıldım. Yani dönem dönem hepimizin kapıldığı bir olay bence.
Hı hı.
İnsanlar sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir ya da ne bileyim kötü bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Hayatınızda kötü bir şey olmuş olabilir. Ya da pandemi döneminden dolayı da olabilir. Kötü bir dönem yani hani kaosun içine giriyorsunuz. Böyle bir dönem.
Anladım. Merhabalar.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ayça.
Ayça, kaç yaşındasın?
18.
Duygusal açlık diye bir şey daha önce duydun mu?
Duydum.
Peki sen böyle bir şey yaşadın mı?
Hayır, yaşamadım.
Yaşayan arkadaşların ya da senin kulağına gelen bir durum oldu mu?
Ya çok olmadı açıkçası. Çünkü benim yaşıtlarımda bu tarz bilmiyorum. Ailevi sorunlar haricinde Duygusal açlık denilebilecek kadar birinin bir şey yaşadığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu bir ruhsal açlık olduğu için burada aslında kendimize şunu sorabiliriz. Gerçekten mi açım yoksa duygusal olarak ruhsal anlamda bir doyurulmaya mı ihtiyacım var? Bu yüzden mi sürekli yemek yiyorum, atıştırıyorum? Bunu kendimize sorduğumuzda belki şöyle cevaplar verebiliriz kendimize, kendi iç sesimizi dinlediğimizde. Belki de şefkat arıyoruz, belki de kendimizi cezalandırıyoruz. Belki de bir sevgi ihtiyacımız var, onun açlığını doyurmaya çalışıyoruz. Bunları sorgularsak eğer, kendimize dair bir sorgulama yaparsak gerçekten o ruhsal açlığımızın kaynağını bulduğumuzda duygusal yeme, duygusal açlık kavramını da kendi içerimizde halletmiş olabiliriz.
Sence biriktirmek ve atamamak bir hastalık mıdır?
Bunun hangi düzeyde olduğuna göre değişeceğini düşünüyorum. Yani bazen atamadığımız şeyler olabilir tabii ki de. Ama bunu çok fazla yaparsak ve bazen gerçekten de vazgeçip atmamız gereken şeyleri atamazsak hastalık boyutuna ulaşabilir diye düşünüyorum. <chuckles>
Bir şeyleri biriktirmek ve atamamak bir rahatsızlık mı?
Bence evet. Çünkü yani insanın içinde çok birikirse bence bir saatten sonra belki intihara bile yol açabilir ki tanıdığım öyle bir insanlar var. İnsanın içinde bir şeyleri biriktirmesi bir saatten sonra belki psikolojik olarak bir sıkıntı yaratabilir veya mutlu olamaz veya insanlarla anlaşamaz, kendini diğer insanlardan soğutlayabilir. O yüzden içinde biriktirip atamamak bence kötü bir şey.
Peki sen kendi içinde biriktirdiğin şeyleri böyle konu başlıklarına ayıracak olursan hangi konulara daha fazla içine atıyorsun ya da biriktiriyorsun?
Gelecek kaygısı, eğitim durumu.
Gelecek kaygısı. Peki bu atamadığın duygular ya da biriken şeyler genellikle hangi konularda oluyor?
Gelecek kaygısı, eğitim olabiliyor.
Biriktirmek ve atamamak bir hastalık mıdır diye halka sorduğumuzda kimisi bunun istifçilik diye bir hastalık vardır psikolojide. Bununla ilişkili cevaplar verirken kimileri de bunun duygusal olarak biriktirip atamama olarak değerlendirip cevaplar vermiş. O yüzden ben bugün ikisini de ele alarak bir cevap vermeye çalışacağım. Biriktiricilik, istifçilik de şu şekilde ifade edilebilir. İnsanlar bir eşya ile ya da nesneyle, bazen bu bir hayvanla da olabilir, duygusal bir bağ kuruyorlar. Ve bu duygusal bağ ile birlikte onları sürekli evin içinde biriktirerek, atamayarak, hatta aile bireyleri, yakınları çöp ev haline gelmiş o evi temizlemek için o eşyaları atmaya çalıştığında da büyük bir kaygı hissediyorlar, stres yaşıyorlar. Bu nedenle o eşyanın atılmasını istemiyorlar. Hayvanlarla da bu tarz bağlar kurduklarında bakıyoruz ki insanların evinde belki 100-120 kadar kedi beslediğini görüyoruz. Yani bunun tedavi edilmesi gereken bir hastalık olduğunu aslında bilmek gerekiyor.
Duygusal anlamda biriktirdiğimiz duygular olabilir. Yani aşk gibi, sevgi gibi biriktirdiğimiz olabilir yani şu an.
Diğer anlamda bakarsak da duygusal olarak biz bazı şeyleri çok içimize atıyoruz. İçimize atıp dışa vuramadığımız zamanlarda da insanlar bunu içeride biriktirerek aslında baskılamış, yani bastırmış oluyor. Duygularımızı bastırmak, dışa vuramamak bir süre sonra bizde bedensel belirtilere sebep olacaktır. Yani şöyle düşünebiliriz bunu. Somatizasyon hastalığında örneğin kişinin birdenbire ani bir felç geçirmesi ya da karın ağrısı, baş ağrısı ve sebebinin ne olduğunu bilmiyor. Doktora gidiyor ve doktor da şunları söylüyor. Yani hiçbir belirti yok, kan tahlillerine baktık, bütün MR sonuçlarına baktık ama hiçbir sonuç alamadık. Bu yüzden hani bunun psikolojik olduğunu düşünüyorum diyor. Yani burada mesela şöyle düşünebiliriz. Bir yemeği yediğimizde ne olur? Mesela o bize dokunduysa midemize döner durur o yemek. Ve biz onu çıkarma ihtiyacı dururuz. Bu da aynı şekilde midemize dönüp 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 duracak. Ve biz bunu belki çıkararak, istifra ederek, belki baş ağrısıyla, yani bize vücudumuz aslında bu belirtileri söylüyor. Vücudumuzu dinlemek lazım. Gerçekten bize ne anlattığını bilmek lazım.
Kişilik bozukluğu nedir? Duydun mu daha önce?
Ya duydum da pek açılımına bakmadım aslında. Kişilik karakterlik bir mesele herhalde.
Yani
Karakteristik bir şey herhalde.
bir rahatsızlık olduğunu düşünüyor musun?
Ya herkes olabilir bence yani virüs gibi mesela.
Kişilik bozukluğu olan bireylerde kendilerini, başka insanları, olayları algılayış biçimi, yorumlaması, tepkilerinin yoğunluğu, sıklığı, düzeyi, bunları ve dürtü kontrolü, bunlardan en az ikisinde ciddi anlamda bir işlevsellik olması gerekiyor. Kısacası kişilik bozukluğu olan bireylerde olayları algılama, yorumlamada, tepkilerini veriş biçiminde ve bunların dozu, yani sıklığı, yoğunluğu, bunlarda bir problem yaşadığını görüyoruz. Genellikle bu kişilerin kişiler arası iletişimde bir problem yaşadığı, sıklıkla kavga edebildiği ya da iletişim kuramama gibi olayları yaşadığını görüyoruz. Tabii bunlar benim genel anlamda kişilik bozukluğu altında verdiğim tanımlardı ama bunlar kişilik bozukluğunun tiplerine göre de değişen şeyler. Hali hazırda kişilik bozukluğunun 10 tane alt tipi olduğunu biliyoruz. Bunlar kısaca isimlerini söylemek gerekirse antisosyal kişilik bozukluğu, histriyonik kişilik bozukluğu, şizotipal, şizoid, narsistik, borderline yani sınırda kişilik bozukluğu. Kısacası bunları örnek verebiliriz. Şu anda toplamda 10 tane sayamadım galiba ama bunları örnek verebiliriz alt tip olarak.
Hocam izleyenler abone olmuyor ama bu kişilik bozukluğuna sebep olur mu?
<laughs> İzleyenler abone olmazsa kişilik bozukluğuna kayabilirler. Ona göre o yüzden bence abone olmayı unutmayın.
Serinin devamı gelmesi için arkadaşlar lütfen abone olun. <laughs>
Psikoterapi ilaç tedavisi olarak mı adlandırılır yoksa daha çok konuşmaya dayalı bir terapi midir?
Konuşmaya dayalı bir terapidir sanıyorum ki.
Peki sen daha önce hiç psikoterapi yardımı aldın mı?
Yani psikolojik yardım aldım.
Psikoterapi dediğimiz şey sence bir ilaç tedavisi midir?
Bir fikrim yok ama sanmıyorum.
Psikoterapi bir ilaç tedavisi değildir. Psikoterapi daha çok konuşma terapisidir. Kişiler bizlere geldiklerinde sorunları neyse onlar üzerine konuşarak sistematik bir çalışma yürütüyoruz. İlaç tedavisi olması için psikiyatristlerle birlikte işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Bir psikiyatriste yönlendirerek ilaç tedavisi artı biz de destekleyici psikoterapi yapıyoruz.
Antisosyal ve asosyal arasındaki fark nedir?
Hı hı. Antisosyal bence, daha çok topluma adapte olamayan demek.
Hı hı.
Asosyal, hani, iletişimi az bir iletişim kurduğunda yetinen insan geliyor aklıma asosyal deyince.
Asosyal işte böyle sürekli evde duran, içine kapanık insanlar diye biliyorum ama antisosyali şu an ilk defa duydum.
Cevaplarımız arasında antisosyal ve asosyal kişilik bozukluğunun arasındaki farkın aslında çok bilinmediğini fark ettim. Asosyal kişilik bozukluğu için verilen cevaplar çok doğruydu ama antisosyalin gerçekten bilinmediğini siz de izlediğinizde göreceksiniz. Şu şekilde antisosyal kişilik bozukluğu genellikle yaptığı işlerden bir suçluluk duymaz ve sürekli olarak yalan söylerler. Toplumun kurallarına uymazlar, suç işlerler, yasa dışı işler yapabilirler. Antisosyal kişilik bozukluğu bu şekilde kısaca tanımlanabilir. Asosyal kişilik bozukluğundaysa kişiler daha çok içine kapanıktır, çekiniktir, insanlarla iletişim kurmaktan hoşlanmazlar, yalnız kalmayı tercih ederler. Hatta insanlarla iletişim kurabilecekleri alanlardan uzak durmayı, kaçmayı tercih ederler. Yani kaçıngan davranışlar gösterirler. Asosyal kişilik bozukluğu olan kişiler belki insanlarla iletişim kurmak için o kaygıyı hissetseler bile, yalnız kalmayı tercih etseler bile ufak ufak adımlar atarak belki insanlarla iletişim kurmayı, belki bir kişiyle, belki iki kişiyle sohbet etmeyi tercih ederek yalnızlığını biraz daha azaltmaya çalışarak belki bir adım atabilirler.
Peki sence öfke normal bir duygu mu? Yani sen öfkeni kontrol edebiliyor musun?
Evet, bence öfke çok insani bir duygu ama ben öfkemi kontrol edemiyorum.
Ya ben öfkelendiğim zaman, hani çok öfkelenen biri değilim zaten. Kontrolsüz bir şekilde olacak olduğu zaman gidiyorum yalnız kaldığım bir yere, ağlayarak çözüm buluyorum. Çünkü toplumun içinde olsam şiddete başvururum.
Mesela müzik dinliyorum, resim çiziyorum, bir şey yapıyorum. Hani o anki öfkeyle birine zarar vermemek yerine içime kapanıyorum diyelim.
Öfke aslında normal bir duygudur. Fakat bazen bizim bunu dışa vuruş şeklimizde bir problem yaşayabiliyoruz. Kızgınlık da aynı şekilde aslında normal bir duygu. Yani tüm duygular normaldir diyebiliriz aslında. Fakat bunların hepsinin bir dozu, derecesi, bir düzeyi var. Burada insanların öfkesini kontrol edememesinin sebebi belki ne olabilir? Onu irdelemek lazım. Terapiye gelindiğinde de bunların altında yatan sebep nedir? Bu insan bu davranışı neden yapıyor? Bu tepkisini neden kontrol edemiyor? Ya da eşine karşı sesinin yükselmesini neden kontrol edemiyor? Ona karşı olan bir dışa vuruş şekli mi bu? Sadece o kişiye mi özgü? Bunların hepsinin irdelenmesi gerekiyor.
Yani burada belki sizlere verebileceğim öneri şu olabilir. Sakinleşmeniz gerektiğini düşündüğünüz yerde, öfkenizi kontrol edemediğiniz alanlarda sakinleşmek için kendinize bir zaman tanımak. Yani şu anda gerçekten öfkeliyim, kendimi kontrol edemiyorum. Sesimin yükselmesini kontrol edemiyorum. Her şeyi vurup kırıyorum, maddi zararlar veriyorum, ilişkilerime zararlar veriyorum dediğiniz yerde durup bir gerçekten kendinize bakmanız gerekiyor. Sizi birinin tutup bir silkelemesi gerekiyor gibi düşünün. Bunu yapacak olan kişi de sizsiniz.
Anoreksiya nedir? Hiç duydun mu böyle bir rahatsızlık?
Daha önce duymadım.
Ben şey olarak biliyorum, böyle sürekli zayıflamak istiyorsun, sürekli zayıflıyorsun. Böyle ölümcül derecelerde zayıflandığını biliyorum. Hatta İrem Derici'de de vardı.
Anoreksiya hastalığı değil mi?
<chuckles> Evet. <chuckles>
Evet, doğru hatırlıyorsun diyebilirim sana.
Anoreksiya hastalığı bir yeme bozukluğudur. Hatta bizde şu şekilde geçer uzun adı anoreksiya nervoza. Bu bir yeme bozukluğunun alt tipidir. Yeme bozukluğu olmasının sebebi de belki şu şekilde tanımlayabiliriz. Gıdayla sağlıksız bir ilişki var. Yani beslenmeyle ilgili ciddi bir problem var orada. Günümüz dünyasına baktığımızda özellikle sosyal medya aracılığıyla insanlarda bir güzellik algısı, güzel olma furyası gündemde olduğu için de insanlar belki beden ölçülerinin mankenler gibi olmasını, kusursuz olmasını istiyor. Bu yüzden de bu şekilde de başlayabiliyor bazen gıdalarla olan o sağlıksız ilişki. Ya diyete başladıklarında pat diye birden ciddi bir düşüş yaşıyor ve o hoşuna gidiyor. Ardından daha da çok zayıflamak istiyor. Daha sonra o bedendeki algıda bir çarpıklık meydana geliyor. Özellikle mankenlerde, oyuncularda bu tarz rahatsızlıkları sıklıkla görebiliyoruz. Örneğin gündem olmuştu bayağı bir. İrem Derici'de de bu rahatsızlık vardı. Anoreksiya nevroza hastalığı. Anoreksiya nevroza hastalığı. Söylemesi çok zor. Arada dil sürçmelerim olmuş olabilir. Hepinize affola diyorum burada. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Mükemmel olmaya çalışıyoruz ama herkesin kendine özgü bir vücut tipi var. Zayıf olmak isteyebiliriz evet ama bunu aşırıya kaçmadan yapmakta fayda var.